İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Karting'de şampiyon İskender Zülfikari. Türkiye'nin karting alanındaki gururu İskender Zülfikari, Valencia'da gerçekleşen iki bin yirmi dört F I A Motor Sporları Oyunları'nda ülkemize üçüncü madalyayı kazandırdı. Üstün performansıyla Karting Sprint Junior kategorisinde gümüş madalya elde eden Zülfikari, yarışa pole pozisyonunda başladı ve mücadeleyi ikinci sırada tamamladı. Daha önce çeşitli prestijli şampiyonalarda da sayısız başarıya imza atan genç karting yıldızı, Team Türkiye'ye yeni bir zafer daha yaşatmanın gururunu yaşıyor.